Olumsuz, tırnak içinde olumsuz duygulardan devam ediyoruz. Öfkeyi konuştuk, şimdi biraz da üzüntüyü konuşalım. Hatırlayalım, bir duygu temel olarak neydi? İçimden gelen, bilinçaltımdan gelen çok yüksek bir işlem gücü, büyük bir veri akışına dayalı olan bir sonuçtu, bana bir bildirimdi. Ve o bildirimi duyup mesajını alıp onu yaşadığım zaman son derece sağlıklı bir yaşam sürmem mümkün oluyordu. Ama duyguyu alamazsam, duyguyu fark edemezsem, hele de duyguyu bastırırsam ne oluyordu? Bu atmosferimin normal süreçlerinin dışına çıkan, birikim yapan, zehirleyen bir takım oluşumlar ortaya çıkabiliyordu. Şimdi üzüntüyü ele alalım. Ya üzüntü de yani nesi olumlu olabilir bunun? Yani üzüntünün mesajı ne olabilir acaba? Bizi üzüyor işte, yani kötü bir şey değil mi üzüntü? Baktığımız zaman üzüntünün birkaç tane olası mesajını anlatayım size. Bir düşünelim bakalım bunlar üzerine. Üzüntünün en önemli mesajlarından bir tanesi, ya arkadaş bizi bu duruma niye soktun? Bak üzüldük, istemiyoruz bunu. Tekrar bu duruma bizi sokma. Mesajlarından bir tanesi budur. Yani temel olarak bir yön değiştirme mesajı verir. Öfkeden bahsetmiştik. Öfke daha çok bir olaya bizi çeken bir mesaj veriyordu. Yani yaşadığımız bir şeye, bir duruma çeken ve ona biraz hızlı, şiddetli bir şekilde çeken bir etkisi vardı. Üzüntü de bu anlamda biraz uzaklaştıran bir etkisi var. Etkilerinden bir tanesi bu. Diyor ki bana, ya bak üzüldük, tekrar bu duruma sokma bizi arkadaş. Mesela düşünün üzüntü durumlarınızı. Sizi üzen bir durum oldu ama tekrar tekrar o duruma giriyorsunuz. Tekrar tekrar o şeyleri yeniden yaşıyorsunuz. Mesela ne olabilir? Diyelim ki arkadaşlık kurmak, ilişki bağlamında düşünelim. Belirli davranış kalıpları olan insanlar var ve bu insanlar sizi üzüyorlar. Yani başlangıçta diyelim ki belirli bir sıcaklıkla devam ediyor konu ama biliyorsunuz yine sizi üzecek kalıplar belli, baştan görüyorsunuz zaten. Üzecek, üzecek, üzecek ve üzüntüyle ilgili çok ciddi sorunlar, derin problemler yaşamanıza sebep olacak. Ya üzüntü diyor ki ya işte bak üzüldük ya, tekrar bizi üzme. Niye bu duruma tekrar sokuyorsun? Mesela mesajlarından bir tanesi bu. Ama bunu anlamadığımız için ne oluyor? Tekrar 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 aynı üzüntüleri yaşamak zorunda kalabiliyoruz. Çünkü kendi üzüntümüze sağır durumdayız. Üzüntü sizi üzmek için değildir. Amacı üzmek değildir. Amacı bir mesaj vermektir. O mesajlardan bir tanesi söylediğimiz gibi o duruma tekrar girmemek, o durumdan kaçınmak olabilir. Ama bir başka mesaj daha var. Mesela öyle durumlar olabilir ki ondan kaçınmanız mümkün olmayabilir.
Mesela ölümlülük hali. İnsanlar ölümlü. Yakınlarımız, sevdiklerimiz, belki evdeki evcil hayvanımız. Mesela evcil hayvanınız varsa bu durumla çok daha sık karşılaşma ihtimaliniz var. Çünkü onların yaşamları insan yaşamından farklı bir çevrimsellikle ilerliyor. Evcil hayvan besleyen bir insan ömrü boyunca en az beş altı tane çok yakın ilişki kurduğu, iyi bir derinlik kazandığı bir canlıyı kaybedecek anlamına geliyor. Bunun üzüntüsü olacaktır. Ama bu ne anlama geliyor? Yani o evcil hayvanı beslememek anlamına mı geliyor? Ya da diyelim ki yakınlarımız, insanlar vefat ediyorlar, ölüyorlar. Bu durumu görmemek, insanlarla bağ kurmamak, kimseye bağlanmamak anlamına mı geliyor? Bundan kaçınmamız mümkün değil. Yaşamın içerisinde olan bir şey. O zaman ne mesajı olabilir? Diyor ki anla. Burada bir derinlik var. Burada bir farklılık var. Burada yaşamımızı etkileyecek bir şey var. Burada yaşamımıza katmamız gereken, derinleşmemiz gereken, biraz kırışıklık kazanmamız gereken, biraz olgunluk kazanmamız gereken bir şey var. Ölümlüyüm. Ben de ölümlüyüm. Anla. Kayıplar yaşayacağım. Çok önemli olan şeyleri, yaşamımdaki çok önemli olan unsurları, çok önemli olan insanları kaybedebileceğim bir gün. Buna hazırlıklı ol. Yaşamı anla, ölüm yaşamın bir parçası. O olmadan yaşam da yok zaten. Bunu anla, işin derinliğine inmemizi sağlamaya çalışıyor. Yani bakın bunlar iki tane temel mesaj. Belki düşündüğünüz zaman size verdiği başka mesajlar da yakalayabilirsiniz. Ama önemli olan o duygunun mesajının, o an için size verdiği mesajın ne olduğunu anlamak. Peki bunu anlayıp yaşamazsam ne olur? Bir kere kritik bir duygu yakanızı bırakmaz. Mesajını anlatmak için sizin kapınızı tekrar tekrar çalar. Bilinçaltı bilinçle iletişimde çok naziktir önce. Gelir kapıyı tık tık tıklar. Duymadınız diyelim ki. Tık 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 biraz daha ısrarlı vurur. Yine duymadınız. Güm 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 vurmaya başlar. Yine duymadınız. Kapıyı pencereyi sallayacak şekilde, tüm yapınızı sarsacak şekilde yine kendini duyurmaya çalışır. Ama o kadar sağırlaşıyoruz ki bu şekilde olan içsel etkilerimizi bile fark etmez hale gelebiliyoruz. Üzüntüyü anlamazsanız, duymazsanız ne olabilir? Mesela kanserleşebilir. Üzüntüyü anlayıp onun mesajına göre hareket etmedim. Aksine şey düşündüm, üzüntünün beni üzmek için olduğunu düşündüm ve üzüntüyle üzüldüm. Sonra üzüldüğümü üzüldüm.
Sonra üzüldüğümü, üzüldüğümü, üzüldüm. Üzüldüğüme, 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 üzüldüm. Böyle böyle devam ettirerek alttaki temel beni üzen şeyin ne olduğuyla ilgili bağlam tamamen koparak bir üzüntü kanserine dönüştürebilirim yaşamımı. Yani yaşamımın ana teması haline gelip başka unsurları ortadan kaldırabilir. Tamamen böyle üzüntü içine gark olmuş halde parmağımı kıpırdatamayacak, altında felç olduğum bir hale gelmem mümkün olabilir. Başka bir konu bazen girdaba dönüşmez. Yani girdaba dönüşüp kendini kansere dönüştürmekten farklı şeyler de olabilir. Başka duygulara dönüşebilir. Mesela şöyle bir şey olduğunu hayal edin. Bunun binlerce versiyonu olabilir. Sadece örnek veriyorum. Bir şey beni üzdü. Üzüntüden kaçınmak için beni heyecanla etkileyen bir şeye yöneldim. Ona yöneldiğim zaman bu bana o üzüntüden kaçmak konusunda iyi geldi içsel olarak farkında bile olmadan. Dolayısıyla o heyecanlı olan şeyle yüzeyselleşmeye başladım. Üzüntünün konusu bana kendini hatırlattığı zaman dışarıdan, çevremden, insanlar üzerinden falan bu sefer onlara karşı bir öfke hissetmeye başladım. Çünkü ben üzüntüden uzaklaşmak için heyecan uyandıran bir şeylere yönelmiştim. Birileri bana dedi ki ya şöyle bir durum var, sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Bu sefer o bir öfkeye dönüştü. Çünkü benim içeride anlamadığım, fark etmediğim bir şeye dikkatimi çekmeye çalışıyor. Bundan da uzaklaşmaya, bastırmaya çalıştığım için ona öfke duymaya başladım. Öfkeyle başka bir şey yaptım vesaire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, duygunun mesajını anlamadığım zaman, duyguyu tüketmediğimde, onu yaşamadığımda o enerji bir şekilde ya girdaba dönüşüyor, kendini abartılı bir hale getiriyor, ya başka duygulara dönüşüyor, başka enerjilerle tetikleniyor, farklı hallere geliyor. İçimde böyle bir meltem olarak yaşayıp gideceğim şey bir kasırgaya dönüşebiliyor, bir sel baskınına dönüşebiliyor, bambaşka olaylarla beni karşı karşıya bırakabiliyor. O zaman ne diyoruz? Üzüntü kötü bir duygu falan değildir. Duygunun iyisi kötüsü yoktur. Üzüntünün mesajı vardır. O mesajı alıp yaşadığımız zaman yaşamımız gayet güzel, keyifle, tatminli bir şekilde devam edebilir. Üzüntüyü düzgünce yaşadığımız zaman üzüntümüzün içerisinde tatminli bir yaşamı sürdürebiliriz ve sonraki duyguya yeri geldiğinde hızlıca düzgünce geçmeye de hazırlıklı oluruz.